Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görseli ve lezzeti şahane bir tarifim var. İftar sofralarınıza da çok yakışacak patates çanağında kıymalı harç. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle 5-6 tane orta boy patatesim vardı. Onları küçük küçük doğrayıp haşladım. Zamanınızı almamak için önceden hazırladım ve bir patates ezici ile iyicene püre haline getiriyorum. Ve sıcak sıcakken daha soğumadan içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, küçük bir kase kadar da kaşar peyniri ekleyip ezmeye devam ediyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar patates eziciyle eziyorum. Tuzunu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir adet de yumurta ekliyorum. Tekrar ezmeye devam ediyorum. Gördüğünüz şekilde tamamen pürüzsüz bir görünüm alıncaya kadar eziyorum. Patates pürem hazır. Kıymalı harcını hazırlayıncaya kadar o bir kenarda dinlensin. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağını tavama alıyorum. Bir adet küçük küçük doğradığım soğanı ekleyip soğanım yarı pişmişken biberlerimi ekliyorum. 2-3 adet yeşil biber, bir adet de küçük küçük doğradığım kapya biberi ekliyorum. Benim biberlerim elimin altında çiğ biber yoktu. Dondurucudan çıkarttım. Ondan böyle sulu sulu görünüyorlar. Normal biber de kullanabilirsiniz. Biraz daha sıvı yağ ekledim. Şöyle 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. İyice yumuşayıncaya kadar kavuruyorum ve kıymamı üzerine ekliyorum. 300 gram kıyma kullandım. Kıymamı da eze eze pişiriyorum. Kıymanın tamamen rengi dönünceye kadar pişirdim ve 2 diş rendelediğim sarımsağı ekliyorum. Sarımsağın da kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı dolu dolu domates salçası, bir tatlı kaşığı dolu dolu da biber salçası ekliyorum. Onları da kavuruyorum. Bir kase dolusu da domates püresi ekliyorum. Ben yazdan kalan domates sosu ekledim. Dilerseniz normal domates de rendeleyip kullanabilirsiniz.
Onları da 1-2 dakika pişirdikten sonra baharatlarımı ekliyorum. Kırmızı toz biber, kekik, karabiber ve pul biber ekledim. Tuzunu da ekledim. Birer çay kaşığı ekledim. Kekiği yarım çay kaşığı ekledim. Tuzunu da dolu dolu bir çay kaşığı ekledim. Çok az da maydanoz ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Tuz miktarını zevkinize göre ayarlayın. Benim salçalarım tuzluydu. Ve şöyle kare bir kalıbım var. Dilerseniz patates püresini avucunuza alıp yuvarlayıp ortasını oyarak da kıymalı harcı koyabilirsiniz. Ben bu şekilde kendim düşündüm. Şekli daha hoş oldu. Yağlıyorum kalıbımı ve kaşıkla patates püresinden içerisine dolduruyorum. Tam doldurmadan küçük bir çay bardağı kullandım. Onun da kenarlarını yağlıyorum ve çay bardağını bastırarak gördüğünüz şekilde kenarlarını da bir kahvaltı bıçağıyla düzeltiyorum. Ve bardağı içinde çevirerek oyuk açmış oluyorum. Yuvarlak bir oyuk açmış oldum. Bir kere de olmasa bazen patates tam olmuyor, yukarı doğru çıkıyor. Bir iki kere daha bastırarak bu oyuğu oluşturabilirsiniz. Ve elimle hafifçe yukarı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi şekli çok güzel oldu bu şekilde. Eğer böyle bir kalıbınız yoksa elinizde avucunuzda patates püresinin ortasını oyarak da kıymalı harcını koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tekrar gösteriyorum. Kalıbımı tam doldurmuyorum. Kaşıkla kenarlarından iyicene bastırıp düzeltiyorum. Fazlalıkları bıçakla alıyorum ve düzeltmiş oluyorum. Bu arada kalıbımı ve çay bardağımı yağlıyorum kolay çıkabilmesi için. Bu şekilde hem görseli çok güzel oluyor hem de çok lezzetli oldu arkadaşlar. İftar sofralarına gerçekten yakışacak bir, dilerseniz ana yemek ya da meze olarak da koyabilirsiniz. Meze derken ara sıcak demek istedim arkadaşlar. Bir tane daha gösteriyorum. Bolcana yağlıyorum yapışmaması için. Bıçakla kenarındaki fazlalıkları hem almış oluyorum hem de düzeltmiş oluyorum.
Çevire çevire bardağımı yukarı doğru çıkarıyorum. Oyuğunu oluşturdum ve hafifçe kalıbımı yukarı doğru çekerek alıyorum. Ve kıymalı harcımdan içerisine dolduruyorum. Bu aşamadan sonra dilerseniz domates sosu da yapıp altına koyabilirsiniz ama ben sos koymak istemedim. Zaten içindeki kıymalı harcını bayağı soslu yapmıştım. Gerek duymadım. Siz gerek duyarsanız, yani ana yemek olarak kullanırsanız domates sosu da koyabilirsiniz altına. Şöyle kıymalı harcımdan hepsini içerisine dolduruyorum. Ve arkadaşlar, eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz, hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız, bildirimleri açarsanız da yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Şöyle çeri domates koydum. Kenarlarına da maydanoz koydum. Bayağı daha önceden düşündüm bu kalıpla fikrini. Ve 180 dereceye ayarladığım fırına 25 dakika kadar pişirdim. Şöyle kenarları hafif pembeleştiği zaman pişmiştir. İlk sıcağı çıktıktan sonra da çok rahatlıkla alabilirsiniz. Hiçbir şekilde dağılma yapmıyor. Ve sunumu çok şık ve çok güzel oluyor. Sunumunu da gösteriyorum. Dilerseniz bu aşamadan sonra da domates sosu yapıp tabağın altına koyup üzerine koyabilirsiniz. İnanın görseli ve lezzeti şahane bir yemek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sunumunu da gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda istediğiniz yemekler varsa istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Mutlaka cevaplarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.